Photoshop'ta saç boyama dediğimiz ya da saç rengini değiştirme dediğimiz olay <clears throat> yine göz rengini değiştirmek ya da dudak boyamak gibi işlemler yapıyoruz. Farklı bir şey yok. Tüm saçı boyamak da şart değil. Yine yapmamız gereken yeni bir katman oluşturmak. Buradan soft light'ı seçmek. Buradan da sarı rengini seçelim. Önceki derslerde anlattığım gibi Pen Tool'da yapmamız her zaman daha iyi, daha profesyonel sonuçlar çıkarırsınız. Örnek olarak fırçayla boyamayı gösteriyorum. Fırça değerini 85 olarak girdim. Hardness değeri 0 ve opacity değeri %50. Şu şekilde basit bir boyama. İnce yerlere geldiğinizde fırçayı kaldırın. Sonra tekrar çalışmaya devam edin. Hiç olmazsa çalışmanızı geri alabilirsiniz. Saç değiştirmek de bu kadar kolay. Maksat bir şey boyarken arkadaki zeminin belli olması. Şimdi ben buradan normal yaparsam hiç hoş olmaz. Eğer soft light yaparsam hafif bir geçiş oluyor. Burayı da böyle boyadıktan sonra tamamdır. Üstünden bir kat daha gidebiliriz. Bir böyle boyama var. Şurada biraz ayrıntı kalmış. Evet. Evet, bunu kaydedelim. Bir böyle çalışmamız var. Bir de yine pen tool aracını alarak Bu şekilde etraftan gidiyoruz. Yine ben saçı çizeyim. Siz de bu şekilde yapmaya devam edin. Evet. Saç çizimini tamamladık. Bundan sonra yapmamız gereken Make Selection. Burada 1 girelim değerine. Evet, sonra yine CTRL U tuşuyla hemen renk paletimizi açıyoruz. Saturation kısmından parlaklığı, buradan da saç rengini ayarlayabiliriz. Evet, CTRL D tuşuyla <clears throat> seçimi çıkarıyoruz. İster böyle yapabilirsiniz. İster hemen arkadaki saçta kalsın diyorsanız layer veya copy yapıyoruz. Saçın bir katmanı oluşuyor. Burada hemen yine CTRL U tuşuyla saçımıza renk verebiliriz. Evet. İşlem bu kadar kolay. Evet, şurada biraz bakın şeyler var. Bu demin girdiğimiz Feather Radius değerini yükselterek burayı yumuşatabilirsiniz ve şuralarda düzgün bir çalışma alabilirsiniz. Biraz düşürelim. Evet. Hafif turuncu ton. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Bir fırça yöntemiyle, ikincisi de yine pen tool'la saçımızı seçerek yaptığımız çalışma bu.